Geometri kısmıyla devam edelim arkadaşlar. Klasik bir trigonometri sorusu birim çemberde. Bakalım neyi vermiş? E B kosekant A eksi bir. Şimdi bizim üçgenimizde O, O A B üçgeninde biz bir neyi yazalım? Şurası zaten bir birim. Bir kosinüs yazalım. Kosinüs alfa eşittir. Kosinüs burası olduğuna göre bir bölü O B. Evet, içler dışlar yaparsak da ne oluyor arkadaşlar? O B çarpı kosinüs alfa eşittir bir. Kosinüs alfayı şuraya attım. O B aslında bir bölü kosinüs alfa. Bu da matematikte ne eşit? Sekant alfa. Şimdi dikkatli bakın, buradan burası sekant alfa ve şurası bir ise o zaman E B ne kalır? Sekant alfa eksi bir kalır. Burada ne yazıyor? Kosekant alfa eksi bir yazıyor. Demek ki bu arkadaşımız yanlış. Devam ediyorum. D C'ye bakacağız. D C şurası. Şimdi burası alfa ise arkadaşlar ne diye bulabiliriz biz? Şurasının bir olduğunu biliyoruz. Burası alfa. Şurası da alfa olmaz mı arkadaşlar? Bakın Z kuralından. Ve şurası bir. Şimdi şuraya bir harf veri vereyim ben. H olsun. C O H üçgenine birlikte bakalım. Ne oluyor arkadaşlar burada? Kotanjantını yazalım. Şuraya yazayım. Kotanjant alfa. Komşusu bunun H C. Karşısı bir, yani burası H C. Şimdi buradan burası kotanjant alfa. E burası da bir. Demek ki bu D C'ye kotanjant alfadan bir çıkmış hali kalıyor. Yani bu doğru. İkincisine bakalım. D B diyor. Yani şu küçük yer. Dikkatli bakarsanız tekrar B O A üçgene döndüm. Burası bir. Karşı bölü komşu bir olduğuna göre demek ki A B tanjant alfa. E bunun tamamı birdi. birden tanjant alfayı çıkarırsam D B kalır. Bu da doğru. Tamam. Cevabımız iki, üç. Bunda ne diyor bakalım. iki sin x dağıtalım arkadaşlar biz bunu bir. iki tane sin x çarpı cos x artı iki tane sin kare x eşittir bir. Şunu karşıya atalım. iki çarpı sin x çarpı cos x eşittir bir eksi iki sin kare x. Bu zaten yarım açıdan sinüs iki x. Bu da kosinüsün sin kareli açılımı, yani cos iki x. Sin iki x cos iki x şöyle yapıvereyim. Her tarafı cos iki x'e mi bölelim? Her tarafı cos iki x'e bölersem tanjant iki x eşittir bir. Tanjant nerede bir çıkıyordu arkadaşlar? iki x eşittir kırk beş. Tabi kırk beş diye yazmayalım. iki x eşittir pi bölü dört şıklar öyle ya. Pi bölü dört artı ne yazıyorduk? K pi yazıyorduk. K'nın bazı değerlerini için sorumuzu çözelim. Hatta önce her tarafı ikiye bölelim. X eşittir pi bölü sekiz artı k bölü iki pi yaptı. K yerine büyük istiyoruz değil mi biz? En büyük diyor. ikiyi deneyeyim bir. K yerine iki yazdım. Pi bölü sekiz. iki yazdığım için Bunlar gitti pi. Toplarsam dokuz pi bölü sekiz var ama daha büyüğü olabilir mi acaba? K yerine bir de üç denemek istedi canım. X pi bölü sekiz artı üç yazarsam üç pi bölü iki, payda işlersem dört, on iki, bir daha on üç pi bölü sekiz. Bu on altı pi bölü sekiz olsa iki pi'di. Demek ki en büyüğü on üç pi bölü sekiz. Daha da büyümez zaten bu. K yerine dört yazınca aşıp gidiyor. on yedi bölü on yedi pi bölü sekiz çıkıyor galiba. Yani artıp gidiyor. otuz üçüncü soru. Göstersem soruyu daha iyi olacak. Şimdi öncelikle okuyun bir arkadaşlar. Ben bekleyeyim. Evet. Şimdi diyor ki A C ve B D yolları üzerinde diyor. T saniye sonra V bir hızıyla koşan A C üzerindeki P noktasına. Şuraya bir yere geliyor ve V bir ile koşanın hızı on iki olduğu için şurası on iki T. Diğeri R noktasına geliyor ve burası da on altı T. Neden böyle çizdiniz derseniz, şimdi şunu birleştirdiğimde A P R açısının kotanjantı eksi beş diyor. Bakın şu açının alfa diyelim. Bunun kotanjantı eksi beş ise bu geniş açıdır. Demek ki bunun bu tarafındaki dar açının kotanjantı beştir. Ben de bunu kullanmak için yaptım açıkçası. Şurası doksan, şurası on iki ve şurası x olsun. Şimdi şu küçük alfa açısının kotanjantı beş olacak. Komşu bölü karşısı yani x bölü on ikisi beş olması için x'i altmış olacak. Peki bu x altmış ise dikkatli bakın, on altı t var, on iki t var ve altmış var. Demek ki on altı t eksi on iki t eşittir altmış, aralarındaki fark bu. dört t altmış, demek ki buradan da t'si on beş elde edildi. Güzel bir soruydu. Evet, bu da güzel bir soru. Sınavda gelebilecek bir soru arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmenizi önce bir okuyun yine siz, ben bekleyeyim, soruyu göstereyim. Öyle diyor arkadaşlarınız, soruyu görelim diyorlar. Soruyu gördüyseniz devam ediyorum. Şimdi sarışınlara dikkat. Bu on, şu dokuz, K C'yi soruyorlar. Şuraya X dedim. O zaman maviler neydi? Pardon. A C ondu demek ki şurası on eksi X, şurası dokuz. Şimdi burada benzerlik çıkartmaya çalışacağız. Benzerliği nasıl çıkartacağız? Bakın çok güzel çıkacak. Şurası altmış. Şurası altmış. Şurası altmış. Harf vereceğim bakın. Şurası A olsun. E bunun tamamı altmış olması için burası altmış eksi A ve şurası da yine A. Şurası altmış. Şimdi birbirine benzeyen üçgenlere bakın. A B E A B E ile bu ne? A F K. Evet. Tamam. Şimdi bakalım hakikaten B açısı, şu B harfi arkadaşlar. B açısı altmış, F açısı altmış. A açısı alfa, şuradaki A açısı alfa yine. K'lara bakalım diğer açılarda. Şunun şurasıyla şunun şurası yine birbirine eşit. Şimdi kenarlara bakalım. altmış derecenin karşısı dokuz. Diğerinde altmış derecenin karşısı on eksi x.
Şu üçüncü açılar, isim vermediğimiz açılara bakalım. Bunun karşısında bu taraftan başlayalım değil mi? Karşısında on var. Diğerinin karşısında dokuz var. Buradan benzerlikten gelecek. dokuz kere dokuz seksen bir, yüz on x karşıya verdim. on dokuz eşittir on x ve bölersem x eşittir bir nokta dokuz. Çok hoş bir soruydu. Şuraya yıldız atalım. Çok güzel bir soruydu. Yıldıza bak. Anladınız siz. Çok beğendim arkadaşlar. Bu tarz bir şey gelebilir. otuz beşinci soruda arkadaşlar. Bu pembe şeyi alıp buraya yapıştırmışlar. Ne değişir arkadaşlar hayatımızda? Mesela şurası A, şurası B olsun. Şurası B, şurası A olmuş oldu. Şunlara da harf vereceğim hadi. Bu C ise bu da C. Tamamdır. O zaman burası C. Hı. Bir kere şu pembe şeyin alanı A alansa burası mavi de B olsun. B'ye A bir şey değişmez. Şekil ikide oluşan dörtgenin alanı A B C dikdörtgenin alanıyla aynı. Evet aynıdır. Yapacak bir şey yok. Aynı çıkmış. İkinciye bakalım. Şekil ikide oluşan dikdörtgenin çevresi A B C D dikdörtgenin çevresiyle aynıdır diyor. Ben aynı olduğunu düşünmüyorum. Neden aynı olmadığını birlikte bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bunun çevresinde A B C'den iki tane var. İkişer tane, yani iki tane A artı B artı C. Bunun çevresinde var. Tamam, A artı B var. Ama şurası bakın bu Pisagor'dan A kare artı C kare, yani C'den bu K olsun daha büyük bir şey. Bunun içinde ne var? iki A artı B artı K. Yani C ile K aynı değil. O yüzden bu eşit çıkmaz. Şekilden de gözüküyor zaten. D C uzunluğu D C A artı B E E üssü A artı B, bir şey değişmiyor. Aynı. Yani cevabım bir üç Ceyhan. Evet. Daha önce sorulmuş bir soru arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu altı santim olan A B C eşkenar üçgeninin A köşesinde bağlanan on beş santim uzunluğundaki A K ipi gergin tutularak sırasıyla üçgenin A C, C B ve B A kenarlarına doğru sarılıyor. Arkadaşlar şöyle düşünün. Şimdi burası eşkenarsa şurası altmış, şurası yüz yirmi. Bu yüz, şuraya gelinceye kadar şöyle yüz yirmi derecelik daire dilimi olacak. Yarıçapı da on beş. Yani pi r kare bölü üç. Neden üç? Çünkü yüz yirmi derece üç yüz altmışın üçte biridir. O zaman pi çarpı on beşin karesi bölü üç, bu da yetmiş beş pi. Tamam, yetmiş beş pi cebe attık. Şimdi burası önemli. Şimdi artık şurası on beş. Ancak şu altısı şurada kırılıyor bunun. Geriye ne kadarlık kalıyor? dokuzluk kalıyor arkadaşlar. dokuzluk böyle taraması lazım. Çünkü burası dokuz. Bakın burası altı. O zaman ne yapacağım? Yine pi r kare bölü üç ancak r'si dokuz. Yani seksen bir pi bölü üçten yirmi yedi pi. yetmiş beş pi yirmi yedi pi oldu. Bir de şimdi bunu bir daha kırıyorum. Bakın şöyle oldu. Şöyle yaptığımı düşünün. Daha rahat anlarsınız belki. altı, dokuz, on beşti boyu. Şu kadarlık yeri taradı. Şimdi buraya geldi.
Tamam. Şöyle yapalım. Buraya geldiğinde bu sefer yine şu altılık kısım kırılmış olacak. Buraya üç kalacak. Bu sefer taradığı alan e, alanın yarıçapı üçlük bir daire olacak. Yani pi üçün karesi bölü üç, bu da üç pi. Bunların hepsinin toplamı otuz, yüz beş pi. Arkadaşlar dediğim gibi şöyle düşünün. Bu böyleydi. Kırıldığı için birazı gitti. Kırıldığı için birazı gitti. otuz yedinci soru. Dik koordinat sisteminde bir köşesi orijin olan O A B C paralel kenarı y eşittir A X ve y eşittir B X doğruları ile alanları eşit üç bölgeye ayrılıyor. Alanları eşit. Tamam. A dokuz. Güzel. C üçe altı ne demek? Şuradan şurası üç, şuradan şurası altı. E ben bu paralel kenar alanı biliyorum. altı kere dokuz elli dört. Yani bunlar on sekiz on sekiz mi? Çünkü eşit bölünecek ya. E şöyle çizersem şunlar da dokuz dokuz. Çünkü e, paralel kenarın tamamı elli dört alanı. Burası on sekize dokuz olacak şurası. Tamam. Buradan gelir arkadaşlar. Bakın on sekiz. Şurası iki K. Şurası K'dır. Neden böyle yaptınız hocam? iki K'ya on sekiz düşüyorsa K'ya dokuz düşer. Burada da aynı mantık var. Burası iki B ise burası B. Bu şekilde paylaşırlar. iki B'ye on sekiz, B'ye dokuz. Hatta ben bunları biliyordum. Şurası dokuz ise şurası altıdır. Şurası üçtür. Tamam. Şunu bulduk zaten. Bakın Y A X nereden geçiyor arkadaşlar? Onu bulalım hemen. Koordinatını bulalım. dokuza altıdan geçiyor. dokuza altıdan geçiyorsa bunu sağlaması lazım. altı eşittir dokuz A. Demek ki A'sı dokuz bölü altı yani üç bölü iki. Bu bir cepte. Doğru oldu mu bakayım? Yanlış oldu herhalde. altı bölü dokuz nasıl böldüysem. iki bölü üç. Tamamdır. Bu cepte. altı eşittir dokuz bölü A. Tamam. Şimdi buna geldik. Bunu bulacağım arkadaşlar. Burada ne yapabiliriz? Heh. Dikkat. Şuraya dikindim. Arkadaşlar bunun pembe şeyin alanı on sekiz çıkacaksa tabanı dokuz ise üçgen ya, burası dört olacak. Burası dört ise arkadaşlar devam ediyorum. Burası dört ise K'yı bulmamız lazım arkadaşlar. Burası dört ise K'yı nereden bulacağım? Şuraya gidiyorum. Burası altı, burası üç. altının karesi otuz altı, üçün karesi dokuz. Şurası diklik ya. Şurası üç kök beş yapıyor. O zaman burası tamam üç kök beş ise şurası iki kök beş. Tekrar çiziyorum. Karıştı. Şekil. Şurası iki kök beş, şurası dört. Pisagor yapacağım. Bakın şurası iki kök beş. iki kök beşin karesi yirmi. dört buraya gidiyorsa on altı buraya gidiyor. Yani şurası iki. Şu küçük yer iki. Yani bu şu noktanın koordinatları on bire dört arkadaşlar yazıyorum. on bire dörde sağlaması lazım kimin? Y B X'in. O zaman yerine koyuyorum. dört eşittir on bir B. Buradan da B'si her tarafı böldüm. dört bölü on bir çıkmış oldu. Ne yapacağım? A bölü B.
iki bölü üç çarpı on bir bölü dört. Sadeleşme var. Buradan da on bir bölü altı. Biraz ya zor değil, birazcık uğraştırıcı bir soruydu arkadaşlar. Bir kez daha çözmenizi tavsiye ediyorum. otuz sekiz. Ne diyor bakalım. Dik koordinat sisteminde A üç iki ve B eksi altı sekiz noktadan geçen doğru. Hemen bulurum. Eğim bulacağım önce arkadaşlar müsaadenizle. Eğim neydi? Y'ler farkı altı bölü x'ler farkı eksi altıdan eksi üç çıkardım. Eksi dokuz yani eğim eksi iki bölü üç. Herhangi bir noktayı seçeyim. Şunu, şunu seçeceğim. Y eksi iki eşittir eksi iki bölü üç çarpı x eksi üç çarpıyorum. üç y eksi altı eşittir eksi iki x artı altı. Hepsini bu tarafa attım. iki x artı üç y eksi on iki eşittir sıfır. Birincisi doğru. Birincisinde sıkıntı yok. D doğrusu y ekseninde iki birim yukarı ötelendiğinde elde edilen doğrunun eksenlerle oluşturduğu üçgensel bölgenin alanı yirmi yedi birim kare. Hmm. Şurada y'yi yalnız bırakacağım. iki birim öteleyeceğim muhtemelen. Y'yi yalnız bırakıyorum. üç y eşittir on iki eksi iki x. Böldüm. Şu. Y bu arkadaşlar. iki birim ötelemek ne demek yukarı doğru? Artı iki demek. E, yapalım. Y eşittir on iki eksi iki x artı altı bölü üç. İçler dışlar yaptım. üç y eşittir on sekiz eksi iki x yani iki x artı üç y eşittir on sekiz. Bu doğruyu çizeceğiz şimdi sizle birlikte. Alana bakacağım. X'e dokuz verirsem y'si sıfır oluyor. X'e sıfır verirsem y'si altı oluyor ve çizersem hakikaten şurası dokuz, şurası altı ve alanı dokuz kere altı elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi, ikincisi doğruymuş. Güzel. Güzel bir soru. Üçüncüye geçtim. <clears throat> D doğrusunun orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülürse elde edilen doğrunun denklemi. Şimdi bir ezber yöntem yapalım. üçe iki çevrilirse ne olur arkadaşlar? Eksi ikiye üç. Orijin etrafında pozitif yönde diyor çünkü. Diğeri de eksi altıya sekiz. Bunu da çevirirsem ne olur? Eksi sekize eksi altı. Şu ikisinden geçen doğruyu yazarsak bu iş olacak. Tekrar şuraya noktaları yazıyorum. Sonra bir de ezber yapmadan göstereceğim arkadaşlar. Bir doğru yapalım da önce. Şimdi önce eğimi bulacağız. Eğim. Şuraya eğim yazayım. Y'ler farkı dedim. Şundan şunu çıkarayım. dokuz. Şundan şunu çıkarayım. altı. Eğimi de üç bölü iki. Tamam. Diğerinde zaten eğim eksi, eksi iki bölü üçtü. Mantıklı oldu. Bu eğim üç bölü iki, şu noktayı kullanayım. Y eksi üç eşittir üç bölü iki. X artı iki. İşlem hatası yapmamaya çalışalım gece gece. iki y eksi altı eşittir <clears throat> üç x artı altı. Karşıya atarsam ne olacak arkadaşlar? üç x eksi iki y, bunu da buraya attım. Artı on iki eşittir sıfır. üç x eksi on. Evet. Üçüncüsü de doğru. Şimdi şu döndürme ile ilgili vakti gelmişken bir şey anlatayım arkadaşlar ben. üçe ikiyi nasıl çevireceğiz? Onu bir şurada göstereyim. Şimdi üçe iki neresidir normalde? üçe iki.
Siz de şöyle bir çubuk olduğunu düşünün. Tamam. Şimdi bunu doksan derece çevirecekseniz, gerçi çok küçük oldu ya. Şuraya yapalım mı? Daha geniş bir yerde yapalım biz bunu. Tamam. üçe ikiyi birlikte çevireceğiz. üçe iki. Normalde bu. Şimdi doksan derece çevireceğim değil mi arkadaşlar? Demek ki bu şöyle yapalım. Şurası iki birim, şurası üç birim, şurası doksan. Şu alfa, şu beta olsun. Şimdi doksan derece çevireceksem şurası beta, şurası doksan ve şurası alfa olur. Alfanın karşısında ne var? üç. O zaman alfanın karşısında üç olacak. Beta'nın karşısında ne var? Bakayım. Alfanın karşısında üç. Yanlış mı yaptım? Şurası iki idi. Tamam. Alfanın karşısında üç. Şurası iki oldu arkadaşlar. Şimdi bu noktanın koordinatını yazıyorum. Bu noktanın koordinatı gördüğünüz gibi eksi ikiye üç birim. Yani çevirme işi bu. Çevireceğiniz zaman noktalar önemli değil. Bakın sizinki normalde şöyle alfa ise şurası beta'ya. Çevireceğiniz şey şurası da tekrar beta olsun arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız doğru olur diye düşünüyorum. Edirne şıkkı da bu arada işaretleyelim. Tamam. otuz dokuzuncu soruya bakalım. Ne diyor? Dik koordinat sisteminde denklemi x kare artı y kare altmış dört. Hemen ne anladınız? X kare artı y kare altmış dört ise r kare altmış dört, yani yarıçapı sekiz. Birleştirdim. Şurası sekiz. Bunun yarıçapı beş. Şöyle dikindim. Yarıçap olduğu belli. beş, on üç demek ki şuradan şurası on iki. P'nin apsisini bulacağım. Şuraya K dedim. Dikkat, şurası da yarıçap sekiz. Benzerlik var. K bölü K artı on iki eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Bakın. K bölü K artı on iki beş bölü sekiz. Buradan da içler dışlar yapacağım. sekiz K eşittir beş K artı altmış. K buradan üç K altmış ve K'sı yirmi. K yirmi ise şurası yirmi. Tamam, on iki yirmi daha nedir? otuz iki. Doğru cevap bu. Son soru. <clears throat> Affedersiniz. Taban dairelerin yarıçapları aynı ve yükseklikleri on santim olan dik dairesel koni, dik, da, dik dairesel silindir aşağıdaki gibi birleştirip tabandan itibaren koninin yarı yüksekliğine kadar su dolduruluyor. Doldurulan suyun hacmi altı yüz yirmi pi santimetre küp olduğuna göre silindirin taban dairesinin yarıçapı nedir? Evet. Dikkat. iki R, dikkat, iki R ve R. Anladınız çünkü iki R verince şu yarım olsun diye. Bunun yüksekliği şöyle beş, tamamının yüksekliği on. Başlıyorum. Silindirin hacmi pi iki R'nin karesi H. H da neydi? on. Çarparsam kırk, ikinin karesi dört, kırk pi R kare. Şurası. Şimdi bunun hacmini bulacağım. Büyük koninin hacminden küçüğü çıkaralım. Büyüğün hacmi bir bölü üç pi r kare h miydi arkadaşlar? iki R'nin karesi çarpı on eksi küçük bir bölü üç r kare beş. Neden beş dedim? Çünkü yarıçapı beş. Pardon. Yüksekliği beş. Yarıçapı r. Buradan kırk r kare bölü üç çıkarırsam beş. otuz beş r kare bölü üç. Bu da koninin içindeki kırk. Burada vardı. Yazayım ben bunu. İşlem hatası yapacağım gibi hissettim. kırk pi r kare otuz beş pi r kare bölü üç eşittir altı yüz yirmi pi. Pi'leri sileceğim. üç ile çarptım yüz yirmi, otuz beş topladım yüz elli beş r kare bölü üç eşittir altı yüz yirmi. Dikkatli bakarsanız altı yüz yirmi ile yüz elli beş sadeleşiyor. Şurası dört. İçler dışlar r kare on iki. R kare on iki ise R'si iki kök üç. Benim aradığım silindirin taban dairesinin yarıçapı iki R. Yani bunu iki ile çarpacağım. iki R'de dört kök üç Ceyhan oldu. Hadi bu denemeyi değerlendirelim. Evet bakalım. Birincisi sınav sorusuna benziyordu. İkincisi sınav sorusuna benziyordu. sekiz, dört de benziyordu. altı benziyordu. Devam ediyorum. Burada bu sayfa bir tık daha kolay olmuş sanki. Evet. on ikinci soruyu yani ben bu şekilde düşünemezdim diyebilirsiniz. Biraz garip geldi çözerken de bana. on dört güzel bir soru. Evet. on altı sorulabilecek bir soru. on sekiz daha önce sorulmuş bir soru. Modifiyeli daha doğrusu. yirmi çok güzel bir soruydu arkadaşlar bence. Evet. yirmi iki de sorulabilir tekrardan. yirmi üç iki bin on dokuzda sorulana benziyor. yirmi dört grafik. yirmi beşi ben uzattım mı diye düşündüm ama bence uzatmadım ama yine de bir düşüneceğim tekrar. yirmi altı. Şöyle bakıyorum. Şurada güzel integral sorusu vardı. Nerede o? Evet, güzel bir integral sorusu arkadaşlar gelebilir. Trigo her seneki gibi yine. Şöyle bakınca geometride, geometride atlamayalım. Geometride otuz dört nerede? Şu çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. otuz yedi de yine güzeldi. Evzindirir, uğraştırır analitik geometri. Buradan da arkadaşlar otuz sekizde şu döndürme işlemine dikkat edin. Ve otuz dokuz kırk normal sorularımız. Umarım iyi yapmışsınızdır. İyi yapmadıysanız da problem değil. İzleyelim. on beşinci denemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.